Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Artık tamamen evime yerleştim. Dün geldikten sonra market alışverişini yerleştirdik. Kargoları açtık beraber. Bu tarz işlerimizi hallettik. Et vesaire almıştım. Onları buzluk için paketledim. Bugün de evde genel bir temizlik vardı. Dün kargoları özellikle açtım ki bugün temizlik sırasında etraf küpür olmasın. Çünkü camlar, kapılar, her yer böyle genel bir temizlik oldu. Şimdi de Nil içeride babasıyla saatini nereye kursalar koysalar ona karar vermeye çalışıyorlar. Bugün temizlikten sonra arkadaşlarımla buluştum. Nil'in de arkadaşları vardı. Öyle güzel bir organizasyon yaptık. Biraz böyle kahve içtik, çay içtik, tatlı yedik derken bu saat oldu. Orta sehpamızın kurulması lazım. Daha onu kurmadık. Beraber yaparız diye bekledim. Bu arada bir önceki videoda açtığımız kargolar, daha doğrusu yaptığımız alışverişteki runner'ları serdim. Size göstereyim. Ben hemen Nil'in söylediği fikri hayata geçirdim. Kokinalarla güzel durur diye düşünmüştü. Gerçekten Nil'e hak veriyorum. Gerçekten güzel. Vermiştim size saati. Gelir gelmez bir sürü kargo açmıştık. Şimdi saat için yer arıyoruz. Bence orası uygun. Değil mi? O zaman da gökkuşağı kapanır.
Baba.
Ev o kadar temiz ve o kadar huzurlu ki anlatamam. Çok güzel. Şimdi Nil'in saatini kurduk. Böyle çok güzel oldu. Buraya koyduk. Bu duvarına. <laughs> Burada da Niloş var. Değil mi? Şimdi de orta sehpayı kuracağız. Şimdi orta sehpayı açıyoruz. Orta sehpa burada açılırken biz de Niloş'la beraber şu duvarı yapıyoruz.
Burada buradayım.
<laughs> Nil de burada.
Ben de buradayım bakın. Şu anda hala şöyle.
Evet. Evet.
Ama daha çok dolduracağız yani.
Ev tertemizken bunları halletmek istedik.
Arkadaşlar şuraya da ama e, yani buraya sadece bir tane yapıştıracağız.
Evet, buraya sadece bir tane yapıştırdık. Şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi orta sehpa da hazır. Böyle e, duvar kağıtlarını yaptık. E, orta sehpamız hazır olduğuna göre artık bence ben burayı dizayn edebilirim diye düşünüyorum. Başlayalım. Buraya gold mumlarım var. Onlar da gelecek. Önce şurayı silelim istiyorum. Onlar okuldan bir arkadaşıma vermiştim. Onlar gelecek. Onlar geldiğinde onları da koyacağız. Şimdilik elimizde olanla yapalım. Güzelce şu bezle sileyim.
Yemeklerimi hazırlıyorum çünkü yarın okul var. O yüzden e, <laughs> Niloş geldi, yemeklerimi hazırlıyorum. Bir kızartma yapacağım. Patlıcan ve biber. Onu sadece bu akşamlık yapacağım. Kendim için ve işte birkaç gün idare etmesi için de bunu fırında yapacağım. Çok azıcık zeytinyağı gezdiriyorum. Genelde ben bunu fritözde yapıyorum. Ama şimdi okulda açıldığı için ben fritözü çok aktif kullanıyorum bu arada. Hemen hemen iki günde bir de böyle e, iki porsiyon kadar atıyorum e, fritöze. Yiyeceğim böyle sebzeleri ya da tavukları. Ama bu sefer fazla yapacağım ki artık okula öğle e, arasında da götürürüm. Okul açılıyor çünkü. Normalde tek porsiyonluk yapıyordum. Ama işte misafirimin gelme durumu falan var yarın akşam. O yüzden şöyle meze şeklinde yapayım istedim. Üstüne sarımsaklı domatesli sos ve yoğurtla böyle güzel olacağını düşünüyorum. Ben bunlara tavuk baharatı ekliyorum. Çok az, gerçekten çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Çok çok az böyle hani şöyle serpiştiriyorum. Kimyon, e, yeni bahar. Bunların hepsinden biraz koyuyorum. Şimdi kurutma da bitti. Onu da halledelim. Buna ben biraz daha zeytinyağı koyacağım. Bu arada yemek yapmayı o kadar seviyorum ki ve bu çok basit bir yemek. Rastgele böyle yapıyorum. Hemen fırına atıyorum. Ben normalde günlük yemek yapıyorum. Yani maksimum iki gün aynı yemeği hani yeriz biz evde. Çünkü benim o konuda takıntım var. Çok böyle huzursuz oluyorum.
O yüzden de e, mümkün olduğu kadar günlük yemek yapmaya çalışıyorum. Ama bu fırında sebze olunca iki günde yiyebiliyorum ben bunu. Yani işte okul hariç iki günde yiyebiliyorum. Normalde bir akşam önceden kalan yemeği kendi okuluma götürüp kendim yiyorum. Ama işte iki gün üst üste buzdolabında kalınca o yemeği asla tüketemiyorum. Şimdi ben buna yeni bahar, kimyon vesaire koyacağım biraz. Ondan sonra fırına atacağım. Olduktan sonra da domates sosumu gezdireceğim. Şimdi sosumu yapalım istiyorum. Çünkü onları fırına attım. Şöyle tereyağım var. Paket içerisinde böyle köy tereyağı. Bu tereyağından e, biraz koyacağım içine. Şurada da sarımsaklarım var. Sarımsak sos çok sevdiğim için ben böyle dört tane e, büyük sarımsak kullanacağım. Aynı zamanda şöyle domates sosum var. Bunlar yazın yapılan soslardan. Niloş'un babaannesi göndermişti. Böyle biraz bu bir tık büyük büyük çok güzel oluyor. E, tam böyle küçük olanlar da çok güzel oluyor. Tam domates sosları. Ama bunlar da güzel oluyor. Ben bunları buzdolabı poşetlerine de koyuyorum. Küp küp doğrayıp mesela yemeklere de kullanabiliyorum. Eğer e, rondodan geçirmek istemiyorsanız bu şekilde küp küp doğrayıp buzdolabı poşetleriyle e, buzluğa da atabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Tereyağında biraz kavuracağım sarımsakları. Daha sonra domates sosunu ekleyeceğim. Patlıcanları ve biberleri de ayarladım. Onları da böyle ince ince kestim. Kızartacağım. Şimdi şu gözle de hemen patlıcanlarımı ve biberlerimi alacağım. Onları kızartacağım. Şöyle patlıcanlarımı ve biberlerimi doğramak için aldım. Bunları böyle ince ince e, keseceğim. Çok güzel oluyor. Üstüne de tereyağı yakıyorum. Bunlar soğuduktan sonra, kızarıp soğuduktan sonra sarımsaklı yoğurt. Üstüne kırmızı pul biber, işte sumak, tereyağı harika oluyor. Çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Böyle burada sos hazırlayayım. Şurada da kızartalım. Patlıcanların şöyle inceliğini göstereyim. Bu şekilde kare ve ince ince, daha doğrusu dikdörtgen ve ince ince e, yapıyorum bunları. Böyle balık yemeye gittiğimizde İnkum'unda, işte Amasya'da genelde sarımsaklı yoğurt da bu şekilde geliyor. Ama ben dediğim gibi sumak ekliyorum üstüne. Biraz e, tereyağı kızartıp koyuyorum. Çok güzel oluyor şu kıvamda. Bu sene Cunda'da da bu şekilde yaptıklarını gördüm. Normalde hep mança, işte şakşuka şeklinde ikram ediyorlardı ya da küçük küçük. Yani şimdi orada da böyle denk geldim. Güzel oluyor. Burada yağım kızardı. Hemen içine atayım. Burada sosum oluyor. Burada patlıcanlarım kızarıyor. Ben de bir yandan sarımsaklı yoğurdumu yapayım. Ben böyle yemek yaparken çay falan içmeye çok bayılıyorum. Çay içeyim, kahve içeyim, böyle keyifle yapayım. Çok güzel. Şu an inanılmaz mutluyum. Burada da böyle dediğim gibi e, sarımsaklı yoğurt, sumak, kırmızı pul biber ve biraz tereyağı var. Bu şekilde oldu. Çok güzel görünüyor. Üstüne katacağım soğuyunca.
Şimdi bir yarının yemekleri hazır. Bugünün yemekleri de hazır. O yüzden çok rahatım. Daha doğrusu bugün için yemek vardı. Ekstra yanına şöyle bir kızartma yapmış oldum. Şimdi kahve içeceğim. Şu selamlığın tarçınlı kahvesini yapacağım. Nil'e de süt ısıttım. Beraber etkinlik yapacağız biraz. Daha sonra da okula gidecek çantasını ayarlayacağım. Daha doğrusu alınacaklar var, onları almayı.
Ee, arkadaşlar yanlış dedik, etkinlik değildi de oyundu.
Oyunu yanlış söyledik. Etkinlik değil, evcilik oynayacağız. Sonra Nil'in e, eksiklerini almaya gideceğiz.
Oo.
Ben bugün niye cümleleri toparlayamıyorum? Çok e diyorum. Nil'in eksiklerini tamamlamaya gideceğiz. Onları halledeceğiz. Okul için olan torbasını hazırlarız birazdan sizinle. Double mı içsem? Yok, normal içeyim. Şöyle koyayım. Şuradan da hop bir fincan alayım. Şöyle yapalım bence. Güzel. Bunun e, aroması Mehmet Efendi'ye göre, şöyle alayım size. Bunun aroması Mehmet Efendi'ye göre çok çok daha yumuşak. Selamlık genel olarak daha yumuşak bir kahve. Benim çok hoşuma gidiyor. Şurada da damla sakızlısı var. Geçen söylemiştim damla sakızlısını. Arada da dediğim gibi ekonomik paket alıyorum. Şunlara boşaltıyorum. Şimdi kahvem olsun. Fırındaki yemeğim oldu. O tamam. Kızartma tamam. Oldu.
O zaman burayı kapat bay.
Kapatayım mı? Ama yemek kokusu içeri giderse olmuyor ki. Kahvemizi içelim, oyunumuzu oynayalım. Sonra mutfağımızı süpürelim. Şimdi tekrar hazırlandık, çıktık. Nil'in eksik olan kırtasiye malzemelerini alacağız. Ondan sonra eve gelip yemek yiyeceğiz. Daha mutfağı süpüremedik çünkü <laughs> saatlerdir oyun oynuyoruz Niloş'la.
Evet arkadaşlar.
Şimdi böyle çıkacağız. Kırtasiye alışverişimiz tamam. Aslında böyle bitmeyen şeyleri de almış olduk. Hani uçlarını açarım, evde kullanır diye düşündüm. Şimdi bir şeyler mi yesek dışarıda diye düşünüyoruz. Aslında evde yemek yapmıştık, siz de biliyorsunuz. Ama şöyle bir dışarı çıkınca ee, ne yapsak bilemedik. Bir kararsız kaldık. Öyle şimdi gidiyoruz. Şuradan şöyle alayım. Maskeyi de yapayım. Nil bekliyor çünkü. Şöyle bir tabağım var. Bunun içine gül suyumu dökeceğim. Şöyle rastgele bir gül suyum var. Rastgele dediğim tabii ki yüzde yüz gül suyu da, doğal gül suyu da. Şöyle içine koyuyorum. Daha sonra size şuraya çıkartmıştım. Şöyle bunu açacağım. Böyle açtım ve bunu içine atacağım. Şöyle. Bakın nasıl açılıyor. Bu şekilde açılıyor. Ellerim temiz olduğu için bu kadar rahat böyle dokunabiliyorum. Böyle açılıyor ve yüze e, yayılan bir maske oluyor. Tamamen açılıyor. Bunu da böyle doğal bir şekilde Nil'e yapmış oluyorum. Var. Burada da Nil'in kırtasiye malzemelerini getirdim. Etiketlerini falan. <laughs> Burada da Nil var.
Evet arkadaşlar.
Maske yapıyor. Şimdi bunları ayarlayacağız.
Nil maskeli bir şekilde burada bakım yapıyor. Daha sonra ne aldık Nil? Evet, şu kuru boyalardan <laughs> aldık. Evet. Bir de ben baskılı etiketler yetmezse diye.
Hatta
Evet. Hatta.
bu maskeyi
Hı.
çocuk maskesi değil.
<laughs> Evet. Çocuk maskesi değil. Yani Nil'in boy yüzüne uymuyor. Şunlara da isim yazarım diye düşündüm.
Yani büyüklerin maskesi gibi bir şey.
Torbaların üstünde. Bir de e, bu istenmişti okuldan. İlk cambazı. Bunun üstüne de etiket yapıştırayım diye düşündüm. Bunları halledelim. Buraya da bir tekrar süpürelim bu olaydan sonra. Niloş sarımsakları doğradı. Ben de o sırada soğanları böyle ince ince doğradım. En alta soğan ve sarımsakları koydum. Üste de çupraları koydum. Şöyle.
Ah canım benim.
Ne yaptın anne? Börek yapmışsındır sen.
Kıymalı gül böreği.
Hii, çok da severim anne.
Ondan sonra acıma e, havuç ve e, kırmızı pancar salatası.
Ah çok severim.
Ondan sonra mahlepli simit,
Ya.
kabak.
Gerçekten mi?
Ondan
En son sizde sofra kuruyorduk. Aradan iki gün geçti. <laughs> Ben ancak kendimi toparladım. Daha sonra böyle biraz sıkıntı oldu evde. E, elektrikle ilgili problemler oldu ve bazı aletlerim zarar gördü. Gerçekten böyle çok e, mutsuz olduğum ve zor geçen bir akşamdı. O yüzden de çekemedim. Zaten tüm akşam boyunca içimde garip bir his vardı. Ve e, sizle aslında çok güzel fırında yaptığım işte çuprayı paylaşacaktım, nasıl yapıyorum falan ama zaten güzel çekemedim. Ayarlayamadım. Elim ayağıma dolandı tüm akşam. İçimde böyle garip bir his vardı. Ve annemle de konuşurken dedim hani çok garip bir his var hani içimde. Neyse sonra böyle bir şey atlattık. Ee, gördüğünüz gibi böyle kahve makinem yok şu an. Bakalım bazı aletlerimiz zarar gördü. Umarım kurtarabiliriz. Tamire gittiler. Öyle yarın yeni bir video başlatayım istiyorum. Şimdi spora gideceğim. Hazırlandım. Videoyu kapatmadığımı hatırladım. Yarın sabah yeni bir video başlatalım. Nil'i baleye götürelim. Oradan kızlarla buluşalım. Akşama güzel bir köfte güveç yapmayı düşünüyorum. Hani öyle bir planım var ama çok böyle kafam yerinde mi? Değil. Yani çok böyle modum yerinde mi? Değil. Belki de böyle planlıyorum ama çekemeyeceğim. Dediğim gibi çünkü çok canım sıkıldı. Bir şey olabilirdi. Bize bir şey olabilirdi. Bizden kastım kızıma bir şey olabilirdi düşüncesi beni çok üzdüğü için zaten <laughs> bu kadar toparlayamadım iki üç gündür kendimi.
Öyle bakalım, umarım kahve makinem falan da hani yapılır. Yani detaylı bakacaklar. Ben çalıştıramadım ama bir detaylı bakacaklar. Gerçi güzel bir haber geldi. Gönderdiğim adam dedi ki hani abla ben hepsini yaptım. Hani ee, ama tekrar yarın bir çalıştırayım. Hani detaylı bakalım. Öyle yani biraz can sıkıcı şeyler oldu. Şimdi spor saatim geldi. Ben gideyim. Ee, yarın eğer iyi olursam açarım. Kendinize iyi bakın.